Umut Atölyesi Yayıncılık'tan herkese merhaba. Dördüncü sınıf, genel yetenek sorularına yer verdiğimiz kısa video serimize hoş geldiniz. Sevgili dördüncü sınıf öğrencileri, bugün sizlere şekil yeteneğinden bir soru hazırladık. Birazdan ekrana gelecek olan görseli dikkatle incelemenizi istiyoruz. Sizden soru işareti yerine gelmesi gereken şekli bulmanızı isteyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Verilen görselde, birinci grupta yer alan şekiller arasında bir ilişki vardır. Benzer durumun ikinci gruptaki şekiller arasında da olması isteniyor. Buna göre, soru işareti yerine, seçeneklerden hangisi gelmelidir? Doğru cevabı bulmanız için, size verdiğimiz on saniyelik süre başlamıştır. Cevabınızı yorum kısmına bekliyoruz. Sorunun cevabını açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Dördüncü sınıf, genel yetenek soruları için daha fazla etkinlik, çalışma kağıtlarımızda ve kitaplarımızda. Çalışma kağıtlarımızın bağlantısını açıklama kısmına bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kitapla kalın.